Allah yolunda hiçbir tehlikeyi göze almayanlar, hiç çile çekmek istemeyenler, aman bir cemaate gidersem, bir toplantıya katılırsam, belki devlet benim adımı bir yerlere yazar, beni fişler, işsiz kalırım diye korkanlar, Allah'tan çok devletten korkanlar, görevlerini düşünmekten çok menfaatlerini düşünenler, ellerini Allah'a kaldırıp Ya Rab bizi kurtar deme hakkına sahip değiller. Hiçbir faaliyete katılmaz. Hiçbir şey öğrenmeye niyeti yoktur. Dini sadece namaz abdest olarak bilmektedir. Bu din yeryüzüne hükmetmek için gönderildi. Bu tembellikle bu mümkün müdür?